Felsefesi, onunla ilgili şey yapabilirim, yapabiliriz.
Buyurun o zaman sizle beraber girelim.
Şimdi tabii İslam dininin içinde olsun, Yahudilikte, Hristiyanlıkta olsun, dinin kendi içinde de ruha nasıl bir anlam yüklenmesi gerektiği tartışılmıştır. Yani şimdi birçok kimse zannediyor ki, yani İslam, Hristiyanlık, Yahudilikte herkes maddenin dışında ayrı bir cevher var, ruh. İkisi ayrı varlıklar şeklinde bir düşünceyi herkes savunmuştur zannediyor. Böyle bir düşünce var. Fakat birçok kimsenin de ruha verdiği anlam şu olmuştur. İslam kelamcılarında, Yahudi veya Hristiyan teologlarında. Ruh ayrı bir varlık, yani maddenin içine giren ayrı bir varlık değildir. Maddenin içine o özelliklerin verilmesidir ruhlandırılma. Mesela bizim birçok kelamcımız da böyle anlamıştır.
Hı hı.
Böyle anladıkları zaman o zaman verdikleri mesela ona ruhundan üfledim insana şeklinde Kur'an'da geçen ifadeleri de şöyle anlamıştır. Maddi olan o varlığa bir canlılık özelliği verilmiştir şeklinde anlamıştır. Yani şurada ayrı bir cevher var, o maddenin içine sokuldu şeklinde değil, bunun canlandırılması şeklinde anlamışlardır. Yani o açıdan bakıldığımızda dinin içinde de aslında ruhun ayrı cevher olarak tamamen ayrı bir varlık yani olarak alınması herkesin ortak bir kabulü değildir.
Hı hı.
Ve de şunu söyleyeyim, yani Kur'an'da da aslında diğer dinsel metinlerde de böyle maddeden ayrı algılayan bir varlık anlamında bir ruh hiç yoktur. Mesela ne ahiretle ilgili vardır, ne dünyada vardır. Yani maddi bedenden ayrı bir algı mekanizması olarak ruha atıf hiç yoktur.